<laughs> Selim. Selim. <laughs> Selim bak videoya geldik. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ve merhaba Selim. Bugün ne yapıyoruz?
Oyunu, oyunu bir oynuyoruz.
Evet, bugün oyun hamuru oynayacağız arkadaşlar. İlk önce sarıyla mı oynuyorsun sen?
Evet. Söyle kalın.
Aşağıdaki köpeğimizi de alsana. Bak aşağıya düşmüş köpek. Düşme, dikkat et. Hop hop hop, hadi hadi hadi. Tamam. Ee, evet Selim.
Dur kafasını ne?
Hadi ne yapacaksın sen bize bugün? Evet, Selim'i bekliyoruz.
Aa dur.
Hı hı. Hadi Selim.
Dur.
Ne yapacağını söyler misin bize?
Hamburger yapacağım.
Hamburger yapacaksın. O zaman Selim ne yapalım biliyor musun? Hamburgeri yap, durduralım videoyu, sonra açalım. Ne dersin?
Tamam.
Evet. Arkadaşlar biz hamburgerden daha güzel bir şey yaptık. Ne yaptık?
Köpeği bağladık.
Evet, köpeğin üstüne hamburger bağladık. Değil mi?
Hı hı.
Hadi o, o köpek öyle kalsın. Biz öbür hamurumuza geçelim. Ne dersin? Hı? Selim. Selim. Beni duyuyor musun? Dünyadan Selim'e.
Evet.
Hadi öbür hamurumuza geçelim. Evet, çok güzel olmuştu köpeğimiz ama. Bak dü- düştü düştü masaya düştü sarı. Hmm, tamam. Arkadaşlar bizim burada renkli renkli çeşit çeşit hamurlarımız var. Maviyle, maviye bakalım mı? Aa, elim acıdı. Maviye bakalım.
Neyse ben de yeşile bak.
Maviye bakalım. Hayır, sen maviye bak.
Tamam.
Hadi maviş maviş masmaviş.
Yok. E ben mavi bak. Ah dur gitmeyecek.
Ama bak burada hep köyler kalmış.
Ne?
Sayı kalmış.
Sayı mı? Neyse bir şey olmaz.
Hadi devam. Oy oy.
Çıkmıyor.
Hadi devam.
Bebeğim burnu.
Köpeğin burnu mavi oldu. Köpek hasta olmuş. <laughs> Tamam. Hah, Selim. Burada ben bir şey buldum. Var.
T X. T X.
Rar. Evet, T-Rex. Hadi devam et bakalım. Güm. Hadi ayak izini, ayağını sıkıştır. T-Rex'in ayağını onun içine koy. Aa, yakaladılar beni. <laughs> Yakaladın mı T-Rex'i?
Evet. Şimdi öbür bacağını da var yakında da.
Tamam, bağla.
Hadi.
Öbürüyle de köpeğe bağla. Bek Evet arkadaşlar, Selim'in anneannesi geldi. O yüzden videoyu durdurduk. Şimdi devam ediyoruz. Dinozorun iki ayağını da bağladı Selim. Aa, niye bağlıyorsun Selim? Yazık değil mi dinozora? Ha? Yazık değil mi?
Yazık.
O yeşil de kafasına mı koyacaksın? Hayır, yapma sakın. Yazık dinozora. Selim. Selim. <laughs> Dinozorun ellerini de bağladı ya. Ama yazık o dinozora. Senin ellerine oyun hamuru yapıştırsaydım mutlu olur muydun?
Evet.
Ah, kafasına yapıştırmadın iyi ki. Tamam. Kafasına... Hayır Selim. <laughs> Ay. Selim. <laughs>
Oh.
Dinozor şimdi ne diyor sana biliyor musun? Keşke yanına gelmeseydim diyor.
Lütfen ya.
Kuyruğunu, oh, kuyruğu açıkta kalmış. Yo Selim, hayır. Selim hayır. Hayır ablacığım. Ah, tamam, şimdi hepsini çıkart, kutularına koy bakalım. Arkadaşlarına da bir bay bay yap. Hadi. Bay bay yap Selim. Evet arkadaşlar, Selim bugün yapmıyor. Yine de ben bay bay yapayım. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Öpücük gönder bakayım Selim. Aa, Selim oyun hamuruyla oynayacak. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.